sure ve ayet okurken sual sure ve ayet okurken euzü besmele okunur mu cevap sure okurken euzü ve besmele okunur ayet-i kerime okurken alimlerin çoğuna göre yalnız euzü okunur besmele okunmaz ayet el kürsi Âmener resulü Huvallahu'l-Lezi gibi ayetleri okurken besmele çekmek gerekmez. Sadece Euzu okunur. Besmele çekilirse caiz diyen alimlere göre mahzuru olmaz. Namaz dışında sure veya ayet okumaya başlarken Euzu okumak vaciptir. Yine namaz dışında Fatiha okumaya başlarken besmele okumak da vaciptir. Diğer surelere başlarken besmele okumak sünnettir namaz dışında Fatiha okurken, besmele çekmek vacip olduğu gibi, Eûz'ü okumak da vacip.